Arkadaşlar şimdi e, araçlarımızı da e, tüm Peugeot araçlarında olan bir durum var. Birçok arkadaş bunu bir hata olarak, bir arıza olarak algılamakta. Bu bağlamda şimdi aracımıza geliyoruz. Kapıyı açıyoruz. Kilometre göstergemiz geldi. Kapıyı kapattık. Bu aşamadan sonra e, şu an bir süre tanımlaması yapamıyorum çünkü daha önce hiç denemedim onu. Bu video ile beraber bunu ben de tecrübe edeceğim. E, devir saati, işte hararet göstergesi, yakıt göstergesi, kilometre göstergesi tamamı belli bir süren sonra e, eksiye doğru bir ivmelenme yaptıktan sonra göstergeyi kapatmakta. E, bu normal bir durumdur. Aracın herhangi bir problem olduğunu göstermez. E, ama işte e, insanlar bilmediği için mesela şu an yaptığı kırk beş saniye sonra arkadaşlar yaklaşık bu hareketi yapıyor. Bu kırk beşinci saniyede yapıyor. Bu normal bir durum. Kilometre saatini kapatırken e, elektronik ortamdır. O ibre oynar. Ben de yıllardır var. E, bunu paylaşmak istedim. Herkese iyi forumlar.